Merhaba B C Y Tuberler sakinleri, bugün sizlerle yeni bir video bak yapacağız. Bugün sizlerle Supercell'in yaptığı sıcak bölgeyi fethedeceğiz arkadaşlar. sekiz bet ile bakalım ne kadar iyi olmuş. Önceden zaten vardı, ben de biliyorum. Ondan sonra geri kaldırıldı ama çok beğenilmişti gerçekten. Bence oyunun temel elemanları olması lazımdı ama altı Temmuz'da yeniden güncelleştirme olacak. Sürgü gelecek biliyorum. Bakalım altı Temmuz'da ne olacak? Beni alma bir dakika sen. Cephane doldur. Sık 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 sık. Abi düşman şimdiden bu kadar yaptıysa biraz da benim beceriksizliğimden de olabilir. Gel artık buraya alayım seni diyeceğim. Aldım vallahi aldım. Koru buraya karargahını. Hah çok iyi. Rahat maç bizde. Maç bizde. Nana. Na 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 na. Harika bir oyun sergiledim değil mi? Maşallah. Neyse. sekiz bitin bir simgesini yapayım. Oo. Ne yapıyor? Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun diyor yani sekiz bitti. Cephane doldur, cephane doldur. İyi ki oraya koymuşsun ha. Tamam orada dursun. Gerçekten arkadaşlar maç bitti. Gerçekten Supercell'in yani en iyi mobil oyun platformu diyebilirim Supercell'in. Yani Clash Royale'inden tutun. Yani Clash Royale unutuldu diyebiliriz ama yani gene de iş yapar. yedi yüz kırk beş inşallah sizlerle ödülü alarak bitirebilirim. Eğer arkadaşlar ee, beni desteklemek için like atmayı unutmayınız. Abone de olmayı unutmayınız. Bildirimleri açarak videoların geldiğini gösterebilir YouTube'da. Onları da yaparsanız sevinirim. Bu beni aldı bu arada herhalde. Alamadım. Alamadım vallahi. Bir dakika abi ya, sen de ne kadar namussuz adamsın. Namussuz, iffetsiz. Abi otuz beş mi? Abi siz oynamayı mı bilmiyorsunuz? Yoksa benim mi beceriksizliğim? Bak yürü git. Bak sen fazla oldun. Ben seni alırım. Ben seni alırım. Yok alamadım. Abi sekiz bit. Kıçını kaldırana kadar zaten bombayı yedik. Neyse yüzde yetmiş bir maç gitti zaten de neyse. Tik değilmiş ula burada. Ama maç bitmedi daha. Maç daha bitmedi. Tamam bunlar ki durdu. Buraya sokmayın yeter. Sokmayın dedik adamları.
Bunlar nerede ki? Çok iyi, çok iyi. iki kill. Hadi. Aldım. Ha gayret. Adamlar bizi aldı. Yani. Korov diye baştan Korov yedik. Neyse yani birazcık hızlı kartlar almamız lazım arkadaşlar. Yani burada bence en iyi kart bence ben tik olarak düşünebilirim. Bir de tiki deneyelim. Sizlerle sıcak bölgede en iyi karakteri değerlendiriyoruz. Pek sekiz bit sevmedim yani. Her maç yeneceğinizi zannetmiyorum. Bir de tiki deneyelim. Ace var. Güzelmiş, tamam. Hemen şunların geleceği yolu aldı bu arada. Orada bir tik daha var. Jesse kavatı geliyor. Bir dakika Jesse. O dur aldı abi ya. Keşke Jesse'yi alsam. Neyse gene de iyi gidiyoruz. Ems hadi Ems, seni de alacağım sekiz bin kupada hadi. Abi alsanıza ya. Ee, her işi ben mi yapayım küçük bomba atan? Bu hiç ha al, adamsın alırsın dedim, aldı. Zıpla. Yok abi ya, burada en iyi bence arkadaşlar Jesse olabilir. Tik zannetmiyorum ya, keşke denemeseydim ama neyse. Ben şuraya bir gireyim. Heh. Ya Jesse bir rahat bırak ya Allah rızası için. Tik'in salladığı yarı bomba boşa gidiyor. Em sallamazsa tüş. Anam tüş tamam. Ben oraya bayağı aldım. Ben Jesse'yi alıyorsam bunlar hiçbir şey yapamıyorsa bunların vay haline. Ha benim çok iyi alanıma attı Allah. Em çok iyisin hadi. Çok çok berbatsın. Ultiyi salladım. Hadi bir şey yara. Al. Neyse aradaki farkı kapatmışız biraz. Ben şu boyu destekleyeceğim biraz arkadaşlar. yüz elli sekiz, yüzde altmış. Şöyle bir tik salla, tik salla, tik salla, tik salla. Gene öldük. Ha bu aldı, aferin. Aha, aferin, aferin, aferin. Vallahi geçtik. Dikkatli ol. Kafa geliyor. Maç bizde, yendik. Yani hiç şaşırdım yani. Ben mi sonradan açıldım? Bir görev de varmış, tam beş yüzmüş. Yaptık.
Bir daha deneyelim arkadaşlar. Eğer tikle her maç video sonuna kadar on beş dakika yenersek yani helal olsun yani tikle. Bilmiyorum, gene bir tik var bunda. Hadi bakalım. Ne yapacağız? B var. Darli var. Biz hemen şuraya bir girelim. Frank var. Hemen şunları bir rahatsız edelim burada. Ben neden? Ben rahatsız eden kartım. O için. Çok güzel. Tabi bu arada bir şey geliyor oradan. Ha bunun kafası gel. Anam anam anam. Oğlum sıksana ya. Abi bu salak biniyor oradan kaçıyor. Neyse hemen şuradan hemen girelim. Hemen bir kafayı yolladım. Öldüm. Çok harika adamlar yani tutmuşlar. Frank da güzel aslında. Bir de Frank'ı deneyelim arkadaşlar. İnşallah video sonunda kadar dener. Hadi tik hadi tik sana güveniyorum. Dedim de adamların kafası benimkine geliyor. Hadi bakalım alırsın.
Uşağı get uşağı.
Hadi.
Uşağı uşağı.
Hadi bakalım. Aldık. Dur Jesse alma, Allah rızası için alma dur. Alma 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 alma. Aldı ya. Abi direkt kafa gitti. Neyse. Yani tik de biraz şöyle de görevi yaptık hemen. Hemen şuradan bir de sandığımız varmış. Leo çıkarsa on like hadi.
İyi akşamlar, iyiyim. Sağ olasın. Sen nasılsın?
Bir yerden zaten şaşardım. Neyse. Hemen şuradan girelim. Bir de Jessie merak ettim arkadaşlar. Jessie'yi de bir deneyelim. sekiz dokuzuncu dakikaya girdik. Hadi bakalım bu sefer ne yapacağız? Hadi bakalım. Direkt ben şu tarafa tutayım. Ha El Primo gelir, rahatsız eder şimdi bu beni. Neyse ben onu alana sokturmam yeter. Ananı avradını. Dur bekle. Ha El Primo da sağ olsun oraya zıpladı. Neyse bayağı bir öndeyiz. Şekiye'yi bence yardım edelim, daha faydalı. Hop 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 hop. Dur anasını. Alan iki faydamız olsun. Çok iyi oynadım orayı. Hadi.
Ya abi hadi ya, yüz can kalmıştı. Neyse hadi alacağız alacağız hadi. Ben şöyle bir fırlatıyorum oraya. Abi azıcık can kalıyor, bir yardım destek. Allah rızası için diyorum bak. Adamlar yakaladılar. Ben şu tarafa hemen bir geçeyim. Yok o bak yürü git. Yok o bak git. Oğlum yürü git. Hah öyle ya azıcık. Dur dur dur. Lan lan lan. Bir hadi. Hadi benim hiçbir şey ya. Hiçbir şey yaptığım yokmuş. sekiz bit bir dakika. Ya hayır ya. Aslında ben malım ya. Değil mi, ben malım. Aslında oraya bırakmasaydık daha mantıklı olabilirdi. Eksi beşi boylamazdık ama. Bir de arkadaşların hangi kartı denesek diyorum. Ee, bence bir de yok, Colt zannetmiyorum. Dynamike'ı seçelim. Bir de Dynamike, bir de Frank. Yani ben zannetmiyorum diğerler pek yarar mı diye ya. Bir Dynamike'ı bir seçelim bakalım. Mörü mörü hadi. Dynamike bence burada bayağı bir iş yapar, ben söyleyeyim. Yaptı vallahi. Yani kaçış yani bu. Aldık çok iyi. Şu barut fıçısını yem mi? Yedi. Çok malca oynadım. Ama neyse. Dynamike bu. Rosa ben seni rahatsız ederim. Çok iyi yaptım ama. Aha öldüler ha. Abi bu bana fırlatıyor. Lan oğlum beceriksizliğinizin. Brock vur şu balleyi. El Primo kalkarsa sevineceğim. Al sana. Boşa sıktım aslında, neyse. Ben şunu direkt bir alayım dur. Ben fazla oldum hemen. El Primo alırsın yani, fazla değil. Oradan da Peri geliyor ya. Penny bekle. Bekle Penny. Hadi alama.
Daymak seni alır balle, hiç uğraşma bile. <laughs> Bitti. Bence arkadaşlar e, Daymak buranın yani serisi, alışı, buranın reklamı. Bir de Frank seçeyim sizler için. Frank yetmiş beş lira, dört seviye daha dört seviye oldu. Oy. Like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Beni destek olursanız, abone de olursanız eteklerimize çadır kızacağız. O değil. Evet, Frank'la başladık. Bul var o tarafta. Güzel, dört beş, yani biz daha hızlı geliyoruz. Oradan bir rahatsız edilme olabilir. Noob mu lan bu? A F K bu, A F K. Tamam, güzel A F K ile. Ben bu tarafa gelebiliyor mu? Bence geliyor. Selamünaleyküm. Açtım burayı. Ulti boşa gitti. Çok iyi. Aa, sen benim yanıma mı geliyorsun küçücük canınla? Ben seni alırım ki. Neyse. Hemen şu tarafa geçeyim ben de. Her türlü bize buraya korursak. Lan sen ne ara geldin buraya? Kim iyiymiş bakalım görsünler. Abi aradaki var ona. Allah rızası için hemen şurayı alın. Yardım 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 yardım. Bir deneyelim şöyle bakalım kime değecek ve maç bizde. Yani buranın da yani ben Frans yani seçmem de pek yani siz bilirsiniz ama Daymak gerçekten çok iyi. Ve arkadaşlar bugünlük de videonun sonuna geldik. Like'a da abone olmayı unutmuyoruz.